Merhabalar, bugün Adli Bilimler Sohbetleri'nin ikincisinde Sayın Doçent Doktor Hülya Yükseloğlu hocamızı ağırlıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hocamız bugün bizlere e, babalık testiyle ilgili bir takım e, merak ettiğimiz sorulara cevap verecek. Dilerseniz hemen başlayalım hocam. E, babalık testi nedir? E, nasıl yapılır? Ne zaman yapılır? Kimlerden hangi örneklerin alınması gerekir? Ve en çok sorulan sorulardan biri de annenin izni olmadan babalık testi yapılabilir mi?
E, merhabalar tekrar. E, ben e, bu sorulara mümkün olduğunca anlaşılabilir cevaplar vermeye e, gayret edeceğim. Babalık testi nedir dediğimizde e, insanların şüphe duyduğu acaba bu çocuk benim çocuğum mudur ya da değil midir e, tarzındaki şüphelerin tatmin edilmesi amacıyla yapılan genetik bir testtir. E, bunun için nasıl yapılır? Anne, baba, çocuk veya çocuklar yahut da birden fazla baba adayı varsa babalar e, ve birden fazla çocuk varsa başvururlar, e, gelirler e, yapılacak olan laboratuvar analiz için ve burada anneden, babadan ya da baba adaylarından, e, çocuklardan e, örnek alınır. Örnek ne örnekleri olabilir? Kan örnekleri olabilir ya da hani özellikle çocukların e, canları acımasın, daha invazif olsun diye e, ağız içi sürüntüsü alınır. Yanakların içinden, iç yanaktan ve dilinin üzerinden ağız içi sürüntüsü alınır ve e, bu şekilde e, bu örnekten D N A izole edilerek anne, baba, çocuk ya da çocuklar e, karşılaştırılır. Çünkü bunların elde edilen D N A'larından çıkan e, bir takım gen, gen özellikleriyle bir araştırma yapılır, bir analiz yapılır. Ve bu şekilde bu çocuk, bu çocuğun babası kimdir sorusuna en doğru şekilde cevap verilir. Burada iki tür cevapla karşı karşıya kalırız. Ya bu kişi bu çocuğun babası değildir, yüzde yüz. Burada bir dışlama söz konusudur. Babası babanız babası değildir diye rapor yazar uzman ya da e, babasıdır. Bunun için de bunu yapan, hazırlayan uzman bir istatistiksel hesap yaparak e, bu oranın yüzde doksan dokuz nokta dokuz dokuz olarak çok yüksek bir oranla babası olabileceği ifadesini kullanır. E, bu testi her zaman yaptırabilirsiniz. Ne zaman isterseniz. Ancak bu test iki şekilde yapılır. Ya mahkemeye başvurursunuz, bu mahkeme aracılığıyla yapılır Yahut da eğer mahkemeye başvurmak istemiyorsanız, önden bir şüpheniz varsa bunu bir özel laboratuvarda ya da özel bir enstitünün laboratuvarında yaptırabilirsiniz. Örneğin ben İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Adli Tıp ve Adli Bilimler Enstitüsü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda da bu enstitünün Adli Moleküler Genetik Laboratuvarı'nın yöneticisiyim. Biz gerek mahkemeden gelen bütün bu babalık taleplerini, gerek savcılıklarından gelen talepleri ya da özel olarak e, babalık testi yaptırmak isteyen talepleri karşılıyoruz. Biz de özel olarak babalık testi yaptırabilirsiniz. Ama bunun için bir takım kurallarımız var. Öncelikle e, sanıyorum seyredilen dizilerden, filmlerden insanların kafalarında bir takım e, yanlış kanaatler oluşabilmekte. İşte bunlarla çok karşılaşıyoruz. Hocam bir takım şüphelerim var ama bunu eşime yansıtmak istemiyorum. Annesi gelmese, ben çocuğumun saçını getirsem, e, ben de örnek versem bir babalık testi yapabilir miyiz? Bu kesinlikle ahlaki ve etik bir davranış değil. Çünkü biyolojik örnek kişiye özeldir. Kişisel veridir. Hem de çok gizli bir veridir. Bir insanın onamı alınmadan, haberi olmadan biyolojik örneğiyle çalışamazsınız. Dolayısıyla eğer bizde babalık testi yaptırmak istiyorsanız anne, baba, çocuk ya da iki çocuk, üç çocuk, hangi çocuklardan şüpheleniyorsanız o şekilde gelirsiniz. Aynı anda sizden örnek alınır, D N A örneği. Yani kimsenin kafasında şüphe kalmaz. Annenin, babanın gözü önünde örnek alınır çocuktan da. Hele ki çocuk on sekiz yaşın altındaysa ortak velayet söz konusu olduğu için mutlaka anne baba çocuk üçlüsü gelmek zorundadır. Ha, şu durum olabilir. Anne ölmüştür, anne kayıptır, anneye ulaşamıyorsunuzdur ama bunu resmi olarak bize belgeleyebiliyorsanız o zaman baba çocuk e, testi yapılabilir. Ama bunun dışında anne var ve habersiz bir test yaptırmak istiyorsanız bu e, kesinlikle doğru bir davranış olmayacağı için biz bu testi e, bu şekilde yapıyoruz. Bunun dışında Türkiye'de bu testi kimler yapar? E, öncelikle mahkemeye başvurursanız bu işi Adli Tıp Kurumu yapar. Aynı zamanda bize de gönderebilir mahkeme. Çünkü biz hem resmi hem özel yolla yapabilmekteyiz. Adli Tıp Kurumu yapar. Bunun dışında birçok vakıf üniversitesinin ya da özel laboratuvarların babalık testi yaptığını biliyoruz. Ama benim buradaki merak eden, konuya ilgisi olan Kişilere tavsiyem özellikle bu testi donanımlı ve güvenilir bir yerde yaptırmaları gerekliliği. Çünkü bu test e, gerçekten özel bir testtir. Yanlış insanların elinde hatalarla çok yanlış kararlar verilebilir ve bunun sonucu da çok acı olabiliyor. Bunu tecrübeyle sabittir. E, bu alanda birçok örneğini gördük. Dolayısıyla ne yapsınlar? Akredite laboratuvarları tercih etsinler. Böylelikle doğru kişiler tarafından akredite olmuş, standartize olmuş laboratuvarlarda bu testi yaptırabilirler. Bunun dışında e, dediğim gibi çocuğunun uyurken işte saçını kesmiş, merak ediyor. Böyle bir şekilde kesinlikle e, biz yapmıyoruz. Hiç doğru bir şey değil bu. Etik bir davranış değil. Biraz önce dediğim gibi onam alınması e, şart. E, bunun dışında e, D N A testi mahkeme e, kararı olmadan yapılır mı? Evet, biz yapıyoruz bunu. Dediğim gibi özel olarak başvurabiliyorsunuz. Yaptırdıktan sonra eğer bir mahkemeye gitmeyi düşünüyorsanız bu bizden aldığınız raporu mahkemeye sunabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Adli Tıp ve Adli Bilimler Enstitüsü'nün verdiği rapor mahkeme nezdinde kabul edilmektedir. Sadece bizden doğrulama ister mahkeme. Bunun dışında e, hiçbir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi e, birçok e, durumda mesela olay yerinden gelen saç örneğinden D N A izole edilir. Çünkü onu savcılık ya da mahkeme göndermiştir bize. Resmi kanalla gelmiştir ve olay yerinde bulunmuştur. Bir suçla ilişkili olup olmadığını e, anlatmaya çalışırız biz onlara. Bunu biz kabul ederiz ama özel, dediğim gibi üstüne vurguluyorum, özel olarak tutup birinin saçını kesip e, getirmek çok doğru bir e, davranış değildir. Bunu kabul etmiyoruz. Ha, diyeceksiniz ki hocam bunu yapan yerler mi var? Bunu yapan yerler var ama ben hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü e, bu şekilde yaptığınızda aslında insanların kişisel verilerini, hele hele ki D N A gibi çok özel ve çok farklı bir molekülü habersiz, onamsız çalıştırdığı, çalıştıkları için ve siz de buna yol açtığınız için sonrasında hakkınızda daha sonra yasal işlem yaptırılabilir.
Hocam, e, peki Fetika bir ile e, mutlaka D N A tespiti yapılmalı mıdır?
Şöyle, e, böyle durumlarda, yani babanın ölmüş olduğu durumlarda bir babalık testi gerekiyor ise bu savcılık kanalıyla, mahkeme kanalıyla Fetika bir, e, yani ceset mezardan çıkarılır, örnek alınır ve mahkeme yoluyla ya kuruma ya bizlere gelir ve biz çalışırız. Ancak eğer baba ölmüş ama babayı rahatsız etmek istemiyorsak, yani mezar açtırmak istemiyor isek, o zaman Bir çözümümüz daha var. Babanın hayatta olan birincil derece erkek sülalesine sahip bir erkek varsa, mesela babanın öz erkek kardeşi, mesela babanın ölmüş babanın babası ya da amcasının e, yeğeni, öz erkek yeğeni, erkek sülalesi birinci dereceden bir kişi yaşıyor ise ondan örnek alınarak e, testi istenen kişiyle, yani erkek çocukla yapılabilir. Neden bu şekilde yapılabiliyor? Çünkü babaya özel, erkeklere özel Y kromozomu hiçbir değişime uğramadan nesillerden erkek sülalesine aktarıldığı için, yani dededen babaya, babadan kendi çocuğuna gibi değişmeden aktarıldığı için aynı molekül, aynı D N A babanın erkek kardeşinde de vardır. Yani ille baba öldü diye mezar açmak zorunda değiliz. Erkek kardeşi yaşıyorsa erkek kardeşinden alınacak Y kromozomuyla çocuğun, yaşayan ve babalık testi yapılacak olan çocuğun Y kromozomu çalışılır ve aynı kromozoma sahiplerse zaten o adamın, ölen adamın çocuğu olduğu ortaya çıkarılır. Yani ille mezar açmak zorunda değiliz. Ee, dediğim gibi erkek sülalesinden yaşayan birincil derece akraba varsa, erkek akraba varsa e, bu şekilde babalık tayinine gidilebilir. Babalık testi yapılabilir.
Hocam peki bu D N A testi, babalık testi çok masraflı bir işlem midir?
Şöyle, e, biraz masraflıdır çünkü çalışılan e, çeşitli kimyasallar, biz bunları kit olarak nitelendiriyoruz. Yurt dışından geldiği için ve son teknoloji ile çalışıldığı için normal e, diğer kan testlerinden biraz daha pahalıdır. E, aşağı yukarı kişi başı, yani anne baba çocuk olarak gittiğinizde üç bin üç yüz ya da üç bin dört yüz civarına, kişi başı üç bin yüz gibi düş-, kişi başı bin yüz gibi düşünürseniz toplamda üç bin üç yüz gibi bir fiyata mal olmakta. Çünkü bu herhangi bir sosyal güvence kapsamına da girmediği için, S G K da bunu ödemediği için bunu eğer mahkeme yoluyla geliyorsa davacılar, davayı açanlar sonrasında ödüyorlar. Ya da özel olarak geliyorlarsa kişiler bu şekilde kendileri karşılamak zorunda kalıyorlar. Dediğim gibi özel bir test ve pahalı bir test. Kullanılan kitlerden ötürü, kimyasallardan ötürü. Yani şu anda hani bunu daha ne yazık ki biraz daha geriye çekme durumu söz konusu değil. Dışa bağımlı olduğumuz için Döviz yükseldikçe fiyatlar da yükselmekte ne yazık ki.
Peki hocam, ne kadar süre içerisinde e, D N A testi sonuçlanmakta?
Normal şartlarda e, eğer ağız içi sürüntüsü ya da kan ile çalışıyorsanız e, bu tabii her laboratuvarın kendi bir öngörüsü vardır ama bir hafta ile on beş gün içerisinde rapor size teslim edilir. Bu şekilde işler süreç. E, raporu e, aynı anda ya gelir alırsınız hani e, kişiyle beraber ya da aynı anda <coughs> pardon size e, postalanabilir. Ama on beş günün e, üzerinde olmaz. Çok özel bir mesela kemikse, kemikle çalışıyorsanız, yani mahkeme size kemik göndermişse tabii çalışılan materyale göre de değişir. O daha da uzun sürebilir ama normal şartlarda bir hafta ile on gün arasında raporunuz elinizde olur.
Pekala. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.